Arkadaşlar merhabalar. Biesaa Group olarak şu an Yalova'dayız. Çiftlikköy projemizdeyiz. Çiftlikköy projemizden Muharrem Bey'e 4 adet parsel satışımızı yaptık. Bundan 4 ay önce satışını gerçekleştirdik. Muharrem Bey'in fikrini alalım. Bugün arazide yakaladık kendisini. Fikrini bir alalım istedik.
Evet, Biesaa Group olarak çok teşekkür ediyoruz. 4 parsel almıştık. Güzel yerimizden memnunuz. Havadar bir yerimiz, manzara o biçim. Akşamları geliyoruz, kafamızı dinliyoruz, pikniğimizi yapıyoruz, semaver çayımızı içiyoruz. Biesaa Group adına teşekkür ediyoruz.
Bu arada Muharrem Bey'e biz bir tane parsel satmıştık. Daha sonrasından 4'e çıkardı kendisi. Memnun kaldı zaten, buradan belli ediyor kendisini. Vermiş olduğumuz sözler yerine getirildi mi?
Evet, Biesaa Group olarak verdikleri sözleri bizzat yerine getirdiler. Çok memnunuz söz konusunda. Diyecek bir şey bulamıyoruz.
Bize size teşekkür ederiz. Biesaa Group adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalın, projelerimizi değerlendirin.